Balıkesir Sındırgı yöremize ait tarhana bezdirmesinin malzemeleri. Hamuru için bir su bardağı su, bir yemek kaşığı tuz, iki su bardağı un. Haşlanmış nohut, bir, bir yemek kaşığı salça, bir yemek kaşığı tereyağı, bir yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı tatlı toz biber, bir yemek kaşığı acı toz biber, iki adet küp küp doğranmış patates, dört beş tane soğan, iki tane kapya biber, isteğe bağlı acı biber de kullanılabilir. Ve tarhana bezdirmemizin yufkası için hamurunu hazırlıyoruz. iki su bardağı unumuzu koyuyoruz. bir yemek kaşığı tuzumuzu koyuyoruz. Ve son olarak bir su bardağı suyumuzu koyuyoruz. Yoğuruyoruz. Hamurumuz hazır ve yufkamızı açmaya geçiyoruz. Yufkamızı açıyoruz. Yufkamız hazır. Şimdi kesmeye geçiyoruz. Yufkalarımız pişmeye hazır. Öncelikle tenceremize bir yemek kaşığı sıvı yağımızı ekliyoruz. Ardından bir yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz. Şimdi kapya biberlerimizi ekliyoruz. Kavru- ve kavrulmasını bekliyoruz. Kavrulduktan sonra acı ve to- tatlı toz biberimizi ekliyoruz. Sonra bir yemek kaşığı salçamızı ekliyoruz. Kısa bir süre daha kavuruyoruz. Ardından suyumuzu ve tuzumuzu ekleyip karışımı kaynamaya bırakıyoruz. Tuzumuzu ekliyoruz. Karışımımız kaynadıktan sonra haşlanmış nohut, nohutumuzu, küp küp doğranmış patateslerimizi ve soğanlarımızı ilave ederek yumuşayasıya kadar bekliyoruz.
Yufkalarımızı kaynamış olan suyumuza, karışımımıza ekliyoruz ve iki üç dakika daha kaynatıyoruz. Tarhana bezdirmemizi servis için tabağımıza alıyoruz. Balıkesir Sındırgı yöremize ait tarhana bezdirmemiz hazırdır. Afiyet olsun.